Muammer Aksoy Bulvarı'ndaki lokanta Cıncık, Gaziantep yemeğini sevenler için ideal bir adres. Ökkeş Bey, cıncık ne demek?
Kırık cam parçasına cıncık deriz.
İncik boncuk ondan öyle.
Yani evet, hayır. Mesela deriz ki aman cam kırıldı, kırılınca veya şişe kırılınca, bardak kırılınca cıncığa basma tabiri.
Peki mutfağınız ne ağırlıklı? Antep ağırlıklı.
Tabii Antep yemekleri ağırlıklı, tamamen yöreye uyumlu. Ama zaman zaman başka Antep dışında da yemekler yapıyoruz. Fakat ağırlığımız Antep yemekleri.
Peki müşterileriniz Antepli mi, Antep'e gelenler?
Tabii genelde Anteplidir. Ama bu arada da Anteplimizin misafiri olarak dışarıdan gelen misafirlerimiz, müşterilerimiz de var.
Antep yemeklerini tatmak isteyenler için.
Tabii özellikle. Özellikle yuvarlama, içli köfte özellikle gelirler.
Peki yuvarlama dediniz de nedir bu yuvarlama?
Evet.
Yuvalama mı, yuvarlama mı bir defa?
Yuvarlama.
Yuvarlama.
Ama işte çabuk söylendiği için bazı harfleri yutmuş oluyoruz.
Yuvalama o.
Yuvarlama. Esasında yuvarlama efendim bayram yemeğimizdir. Yani bayramda özellikle Ramazan bayramı dolayısıyla hanımlarımızın 3 gün önceden, 4 gün önceden bir araya gelerek komşuların yardımlaşma, imece usulü gibi sırayla herkesin yuvarlaması miktarına göre yuvarlanır. Bayram günü de bayram namazından sonra kahvaltı olmaz. Kahvaltı biraz geç olur. Öğle yemeğiyle kahvaltı arası mesela saat 10 gibi. Yuvarlama, yanında şehriyeli tereyağlı pirinç pilavı ve dolma olur. Kışsa. Ama yazın muhakkak diğer mevsimler yuvarlama ve pirinç pilavı şehriyeli bayram yemeği, kahvaltı odur. Büyüklere küçükler muhakkak gider. Aile bir araya gelmiş olur. Hep beraber coşkuyla bu yemek yenir.
Peki şu yuvarlamayı bir baştan sona bize bir anlatır mısınız? Malzemeler nasıl yapılıyor, nasıl pişiyor?
Evet, işte bütün zorluğu da 3 gün önceden başlaması. Efendim yuvarlama, pirinç, İrmik, efendim koyun etinin siyahı, hiç yağı olmayacak, sinir olmayacak. Çiğ köftelik dediğimiz simsiyah et. Biraz sert tutsun diye tavuk göğsü, efendim yumurta, karabiber, tuz. Bunların harmanlama yapılıp makineden bir iki defa çekilip yumurtayla yoğrulması neticesinde bir hamur elde ediliyor.
İyice yoğrulma.
Bayağı incelmiş, yumuşamış bir hamur elde ediliyor.
Yoğurma süresi uzun mu?
Yani 10-15 dakika sürüyor ama bu makinede olduğu için. Önceden makinede yoktu, tamamen elle olurdu. Bunun yoğurma süresi daha fazla uzun sürerdi. Fakat şimdi makineden hemen kolayca çekiyorlar. Ondan sonra da 10-15 dakika yoğuruyorlar yumurtayla. Daha çabuk olmuş oluyor. Ondan sonra da küçük parçalara ayırarak bunları yuvarlıyorlar. Zeytinyağıyla, zeytinyağına batırarak yuvarlıyorlar. Bu yuvarlama bitiminde kaynar suyun içerisine, az tuzlu kaynar suyun içerisine atılarak haşlanıyor. Haşlandığında yuvarlamamız hazır olmuş oluyor. Bu arada daha önceden nohutumuz, etimiz, et suyumuz hazır oluyor, pişmiş oluyor, hazır oluyor. Süzme yoğurt, et suyunda inceltilerek ve yumurta ilave edilerek yoğurt inceltiliyor miktara göre. Yani bunu hepsinde yapmayabilirsiniz. Kısmi kısmi yapabilirsiniz. Yani mesela öğlen yiyeceksiniz, o kadar yaparsınız. Akşam yiyeceksiniz, o kadar yaparsınız. Yani kişinin çokluğuna göre. Ondan sonra da hepsini içine atıyorsunuz. Hazırladığımız yoğurdu, et sulu olan yoğurdu. O tabii yoğurtluktan çıkmış oluyor. Bir ayran, koyu bir ayrana benzer.
Dönüşüyor.
Evet. Daha önce hazırladığımız nane yağ, yakmış olduğumuz kızgın yağa nane atarak yakılır. Onu da en sonunda tabii kuru nane, kuru nane.
Kuru nane mi?
Ve onu da özellikle biraz kendi evlerimizde otu çöpü olmayan, yani güzel temiz bir naneyle olursa daha da güzel olur. Sunarken de o naneyi üzerine vererek sunuyorsunuz.
Lezzeti demek bu zahmetinden geliyor.
Muhakkak emek, tamamen emek.
Bayram yemeği olan yuvarlama gerçekten de insanın damağını bayram yerine çeviriyor. Baştan çıkartıcı bir yemek.